Devam et, devam et. Bak Jack fermada, görüyor musun? Bekliyor kuşu. Bizi bekliyor yanına gitmemizi. Buradan oraya geçmem zor. Evet, aferin oğlum. Aferin oğlum. Oradan gitme, yukarıdan gel.
Ya gel yanıma. Yanıma gel.
Tatlım şu taraftan dolaş. Oradan değil.
Dikenli otlar batıyor.
Tamam, biraz daha ileriye git. Biraz daha ileri git bir tanem. Git ileri. Vay be. Çabuk İzgicim. Jack'in yanına gitmem lazım. İleri git bir tanem, ileri git. Git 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 git. Git, devam et, devam et. Hızlı hızlı. Sağdaki patikaya, sağdaki patikaya. Çabuk. Takip et beni. Aferin oğlum. Aferin oğlum.